Ne atacak? O şerefsiz desteği oynadığını biliyorum adam. Şöyle binici. Önüne dev goblin basıp kule takası mı yapmak istiyorsun canım? Ama ben öyle kolay kolay kule takası yapmam. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey atmıyor. Şöyle Valkür. Oo, yıldırım. Oha! <laughs> Ne oluyor lan orada? Götüyle itiyor, bir şeyler oluyor da. Beyler şöyle bir kasırga. Ya da o oraya gitsin. Goblinlerle şunu şuraya çekelim. Tamam. Ya. Tamam, Pekka gelmiyor. Şu kuleyi vermeyek ya. Kanka o cellatı ben boş göndermem. O yıldırımı bir yerlerine sokarım senin. Cellat döşe oğlum. Bombacı değil mi cellatıma? Tamam, çok güzel. Onu da basmadı. 2x'e giriyoruz. Şöyle Valkür. O dev goblin ne kanka? Şöyle Tomruk. Şuraya da evrimli cellat. Şöyle kasırga. O Pekka şey ölsün artık, şu roket atar. Şuraya roket atacağım ya. Şöyle Valkür. Pekka vurma. Tamam. Şöyle Tomruk. Şöyle buz ruhu. Goblinlere dön. Aha. Alıyoruz mu? Aa, yıldırımı vardı. Kasırgamız geliyor mu? Nasıl Pekka'sı var la? Cellat Kule'de. Cellat Kule'de oy iyi oyundu.